Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?
Merhaba arkadaşlar, yeni bir kafa karıştıran soruyla karşınızdayım. Arkadaşlar uzunca sayılabilecek bir soru, öğrencilerden hangisi parçadan yanlış bir ilke çıkarmıştır? Sadaka neydi arkadaşlar? Muhtaç durumda olan kimselere karşılıksız olarak ve Allah rızası için yapılan her türlü iyilik ve yardıma denir. Tüm e, sadaka ile ilgili konuyu karakterize etmiş. Rıza demiş ki sadaka ibadeti samimi duygularla yerine getirilmelidir. Arkadaşlar bu doğru. Baktığımızda her türlü iyilik samimiyet isteyen bir şeydir. Dolayısıyla samimi, samimiyeti gerektirir. Fikret, e, sadaka Kur'an'da teşvik edilen bir ibadettir. Evet, hemen altta görüyorsunuz. Ey iman edenler, kazandıklarınızdan, iyiliklerden rızık olarak yerden size çıkardıklarınızdan hayrı harcayın. Bakın Kur'an'da tavsiye edilmiş. Fikret'e doğru söylemiş. Ela, sadaka ibadetinde belli bir miktar sınırlaması yoktur. Evet, sadaka tanımında herhangi bir oran arkadaşlar zekatta olduğu gibi söz konusu değil. Hem maddi hem manevi yardımı içeriyor. Ela da doğru bir cevap vermiş. Ecem demiş ki sadaka zengin Müslümanlar için zorunlu bir ibadettir. Bakın burada zengin Müslümanlar diye sınırlandırılmış olması Ecem'in konuyla ilgili, sadakayla ilgili yanlış bir cevap verdiğini arkadaşlar çok açık bir şekilde ifade ediyor. Kafa karıştıran kısım burada zengin diye bir sıfatın vurgulanmış olması. Eğer sadaka Müslümanlar için zorunlu bir ibadettir dese daha anlaşılabilirdi. Bu zorunluluğu da gereklilik olarak almalıyız. Dolayısıyla zengin Müslümanlar için değil, zengin olmayan Müslümanlar için de arkadaşlar sadaka önemli bir sorumluluktur. Arkadaşlar doğru cevap D seçeneği olacak. Bir sonraki kafa karıştıran soruda tekrar görüşmek üzere.
Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?